Beni hala seviyor musun?
Hayır, sevmiyorum.
Sevmiyorsun.
Gerçek bu. Ben seni sevmiyorum.
Neden bana sımsıkı sarıldın bugün? Söyle neden?
Çünkü seni hala deliler gibi seviyorum. Çok uğraştım seni unutmak için. Seni kalbimden, aklımdan, aldığım her nefesten silmek için. Ama yapamadım, beceremedim. Ama sen benim canımı çok yaktın. Seni seviyor olmaktan korkuyorum artık. Anlamıyor musun beni? Sana seni sevdiğimi söylersem tekrar silahını kafama yaslayacaksın. Tekrar kalbimi yalanlarınla delik deşik edeceksin. Tekrar beni soğuk hapishane köşelerinde sensiz, gözlerinsiz, aşksız, sevgisiz bırakacaksın.
Dön diyemedim. Bir türlü canım özleyemedim. Önleyemedim ama gittiğin o geceyi gururu yıkıp da gel diyemedim bak.